Merhaba, benim adım Hamza. Ben şimdi İstanbul'da tramvay var, güzel gemiler var. Dün gemiye bindim ben. Belki bugün de tramvaya binerim o, yoksa yarın mı? Ben Hollanda'da yaşıyorum. Hollanda'da herkes Hollanda'dan, bazılar Türkçe. Ama ben bilmiyorum. İstanbul'da insanlar Hollanda'ya benziyor ama yüzleri Hollanda'ya benziyor. Ama onlar Türkmüş. Herkes Müslüman değil. Türkler, başkalar, hep öbürleri. Şimdi ben bir kaybolacağım, tamam mı? Bir şey yapacağım. Ve en güzel film bu olacak. Şimdi İstanbul çok güzel. Orada mısır satılıyor. Bugün mısır yedim. Dün de yedim. Çok güzel. Orada böyle güzel camiler var. Sultanın camisi var. Çok güzel. Bir tane sarı sultanın var. Çok güzel. Ben şimdi neredeyse bir tane kale.
Abi.
Efendim.
Neredesin?
Kaledeyim. Bir tane. Bekleyin bir. Ben film çekiyorum. Şimdi please. Özür dilerim, gitmiştim. Bir söyleyeyim bakın. İstanbul çok güzel. Ben bir tane çocuğum. Ben kendim film çekmeyi istedim.
Yok anne, tuvaletini yapmıyor.
Ama ben çok güzel bura. İstanbul en güzel. Ama İstanbul bir tane şehir. Türkiye bir tane neydi? Dünya diyeyim. O güzel, çok güzel. Hollanda'da herkes Hollanda. Ben şimdi Hollanda konuşayım mı bir? Ben diyeceğim. Merhaba arkadaşlarım. Çok güzel burası. Diyeceğim bura İstanbul diyeceğim.
Dur, okuyor, okuyor, okuyor.
Şekil.
Bayram şimdi.
Şimdi konuşacağım. Hallo iedereen. Hier is het geweldig. Hier, deze land heet İstanbul. Wisten jullie het? Yaptım. Şimdi görüşürüz.